Antartika kıtası aslında dünyanın en garip kıtalarından biri. %10'u kara, %90'ı buz kaplıdır. -90 dereceye kadar soğuk noktaları ve Mars'a benzeyen dünyanın en kuru vadileri vardır. Antartika özel bir kıta olduğu gibi çok özel penguenlere de ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca bu kıta üzerinde hiçbir milletin toprak sahipliği bulunmamaktadır.
You used to lift me up. Now you get me down.
Fakat tüm bu özelliğine ve penguenlerine rağmen Antartika dünya için tam bir saatli bomba. Üzerindeki buzların erimesi çok büyük riskler taşıyor. Peki Antartika neden eriyor?
Without your love, you're tearing me apart. With you close by.
Deniz seviyesinin yükselmesini ve sonuçlarını incelerken bu konuyu biraz genel ele alacağız. Sadece Antartika değil, tüm buzulların erimesini ve sonuçlarını ele alalım. Sadece Antartika değil, Grönland bile erise dünya için büyük bir tehlike olacaktır. Şunu düşünebilirsiniz. Suyun içindeki buz erise ne olacak? Suyun seviyesi yükselmez ki. Fakat ne yazık ki durum bu şekilde değil. Dünyadaki buzulların %97.9'u karaların üzerinde yer alıyor. Buzulların eriyip suların okyanusa akması kaçınılmaz bir şekilde deniz seviyesini yükseltecektir.
Bir kısmı toprak tarafından emilip yeraltı sularına karışacak olsa da bu neticeyi çok fazla değiştirmeyecektir. Sadece Grönland'ın erimesi 7.2 metrelik bir yükselmeye yol açacaktır. Bu durumda dünyadaki buzulların %90'ına ev sahipliği yapan Antarktika'yı düşünmek bile istemiyoruz. Peki dünyadaki tüm buzullar eridiğinde neler olacak? Gelin turumuza Antartika değil İstanbul'da devam edelim. Sanırım ilk merak ettiğimiz yerlerden birisi kendi ülkemiz. Eğer dünya kendiliğinden buzul çağına girmezse 150 ila 300 yıl kadar sürecek bir sürecin sonucunda deniz seviyesi 60 metre ve üzeri yükselecek. Deniz kenarındaki şehirler bir bir sular altında kalacak. İnsanlığın yok olmasına gelirsek, insanlar tabii ki bu sürece adapte olacaktır. Ama kurduğumuz medeniyet biçim değiştirecek veya yok olacaktır. Bugün bile suların altında kalmış kaleler ve medeniyetin izlerine rastlayabiliriz. Buzulların erimesi insanlık için sadece deniz seviyesinin yükselmesi ve bunun getirdiği problemler demek değil. Buzulların içinde antik virüsler ve bakteriler bulunuyor. Buzullar eridiğinde ortaya çıkıp hayvanlara ve insanlara bulaşarak ciddi kitlesel ölümlere yol açabilir. Söylediğimiz gibi bu aslında yavaş bir süreç ama bir o kadar da yakın. Yaşam bir şekilde yolunu bulacaktır. Gelin beraber sürecin devamını inceleyelim. Yeryüzündeki su miktarının artması buharlaşmayı arttıracaktır. Bu da bulutların yoğunluğunun artmasına neden olacaktır. Güneş ışığının dünyaya ulaşamaması ısının düşmesi demek. Bu da yeniden buzullaşma demek. Yani dünya bir kez daha buzul çağına girecek. İçinde bulunduğu durumdan dolayı her yer donacak. Tabii insanlık bir kere buzul çağı atlattı. Pleistosen dönemi. Bu konuya başka bir videomuzda değinebiliriz. Şimdi konumuza dönelim. Buzul çağının başlamasıyla beraber bulut yoğunluğu azalacak ve dünya yeniden güneşle buluşacak.
And I'm sorry, sorry for human nature. 'Cause I'm here again, losing myself in a
Düzelmesi ne kadar sürer? Net bir cevap verebilme durumumuz yok. Bu videoda anlattığımız süreç de hemen başlayıp hemen bitebilecek bir süreç değil. Fakat belirtilerini şimdiden görebilmemiz mümkün. Deniz seviyesinin yükselmesini ölçebiliyor ve tonlarca eriyen buzu görebiliyoruz. Şunu yaptık şöyle oldu, bunu yaptık böyle oldu, fabrika atıklarıydı, ağaçtı gibi şeyler söylemeyeceğiz sizlere.
Bunları zaten biliyorsunuzdur. Mars'a gitmeyi, orayı dünyalaştırmayı, gelecek teknolojileri, yapay zekayı, önümüzdeki yüzlerce yıllık teknoloji planlarını hayal ederken burnumuzun dibindeki gerçeği de hesaba katıyor musunuz?
So watch yourself start to spread like in a brand new glow. And I fall every morning. I was pain of you.